Şu an Hatay'ın Antakya ilçesinin Saraykent mahallesindeyiz. Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan ihbar üzerine burada bulunuyoruz. Fatma Hoca lakaplı bir kadının insanları hoca olduğunu söyleyerek dolandırdığı ortaya çıktı. Polislerimizle beraber buraya geldik. Polislerimiz içeride şu an. Fatma Hoca lakaplı kadını çıkarıyorlar. Hatta çıktılar. Neden böyle bir şey yaptınız? İnsanları neden dolandırdığınızı söyler misiniz lütfen?
Ben bir şey yapmadım.
İnsanların hakkına girdiniz.
Suçsuzum.
Lütfen bir şeyler söyler misiniz? Suçsuz olduğunuz söylenmiyor. İnsanları dolandırdığınız söyleniyor.
Suçsuzum.
Bir şeyler söyler misiniz lütfen?
Konuşmak istemiyorum.
Polislerimizin aldığı Fatma Hoca lakaplı kadın şu an Emniyet Müdürlüğü'ne sorgulanmak üzere götürülüyor. Polis ekipleri tarafından adliyeye götürülen şahıs tutuklama kararı üzerine Antakya cezaevine sevk edildi. Şahsın dolandırma, insan hakları ihlali, insan hayatını riske atma gibi birçok suçtan dolayı dört yıl üç ay hapis cezasına karar verildi. Suç duyurusu bulunanlardan birisi de köy halkımızdan Yusuf Bey. Yusuf Bey, bu konuda siz de bir şeyler söyler misiniz?
Esra Hanım bana büyü yaptı. Bacanağın tavsiyesiyle Fatma Bacı'ya geldik. Dolandırıldık. Böyle olduğunu bilmiyorduk. Masumuz. Gereken yapılsın. Yardım edin lütfen.
Evet, teşekkür ederiz Yusuf Bey.